Merhaba arkadaşlar. Noktalama işaretleriyle ilgili değerlendirmelerimizi devam ettiriyoruz. Size en son üç nokta işaretinden bahsetmiştim. Şimdi kalan işaretlerimizden altıncısına geçiyorum. Yani soru işareti adıyla adlandırdığımız işaretten bahsedeceğim. Bu işaretin değerlendirmesini yaparken, yani soru işaretinin görevlerini gözden geçirirken adından da anlaşıldığı üzere benim size bir soru sormam gerekiyor. Ama bir soruyu iki şekilde sorarız. Bunun cevap beklenenlerine asıl soru, cevap beklenmediği halde cümlenin anlamına çeşitli anlam ilgileriyle yaklaştığımızı göstermek adına da sözde soru adını verdiğimiz işaret ya da daha doğrusu cümle deriz. O zaman biz soru işaretini asıl soru cümlesi ya da devam ediyorum asıl soru cümlesinde de devam ediyoruz. Sözde soru cümlesinde de ne yapacağız arkadaşlar? Soru işareti kullanılır diyeceğiz. Yani benim bu işareti kullanmam için mutlaka cümlemin soru anlamı taşıması gerekmiyor. Soru ekine ya da soru sözcüğüne sahip olması bizim için yeterlidir. Ne demek istedik? Mesela diyorum ki konuyu anladın mı şeklinde sizden cevap beklediğim bir soru sorsaydım, benim burada kullanmış olduğum soru işaretini zaten hepiniz çok rahat fark ederdiniz. Çünkü cevap beklediğim bir soru var nasıl olsa diye. Ama bunu ben mi yapmışım şeklinde bir cümle yapsam. Bunu ben mi yapmışım? Bu cümle içerisinde kullanmış olduğum anlama baktığınızda farkındaysanız soru eki kullandım. Ama ben burada gerçekten benim yapıp yapmadığım konusunda sizden cevap beklediğim için bunu yapmadım. Bunu ben mi yapmışım derken inanmazlık veya o eylem karşısındaki yapılan ithamı reddetme gibi bir anlam söz konusu. Yani kısacası ben burada cevap beklediğim bir soru kullanmadım aslında. Peki cevap beklemediğim bir soru olmasına rağmen benim burada kullanmış olduğum işaretin soru işareti olması yine yanlışlık sayılmasın. İster asıl soru kullanın, ister sözde soru kullanın, hiç fark etmez. Ben soru işareti kullanmanız gerektiğinden bahsediyorum. Peki diyelim ki soru cümleniz sıralı şekilde karşınıza geldi. Yani okudu mu? Parantez açıyorum. Anladı mı? Parantez açıyorum. Mı'yı ayrı yazalım bu arada. Sonra çözdü mü tüm soruları şeklinde bir cümle yazıyorum.
Bu cümle içerisinde kullanmış olduğum yargıyı da farkındaysanız soru işaretiyle bitiriyorum. Peki benim parantez açtığım o yerlerin her birine yine soru işareti gelmeli miydi? Aslında gelebilirdi ama arkasından gelenlerin nasıl başladığı benim için ipucudur. Ben ne diyorum size her seferinde? Parantezde boş bırakılan yere hangi işaretin gelmesi gerektiği soruları varsa karşınızda hemen arkasındaki harfin nasıl olduğuna bakın. Eğer arkasındaki küçük harfse farklı, büyük harfse farklı yaklaşacaksınız. Normalde burada soru var. Yani ben normalde buraya soru işareti getirebilirdim. Yanlışlık değildi. Ama arkasındakilerin küçük harf oluyor olması benim oraya soru işareti getirmemi engelliyor. O zaman ne yapmak zorunda kalıyorum? Virgüllerle devam etmek zorunda kalıyorum. Yani sıralı cümleler biliyorsunuz virgülle devam eder. Bu soru cümlesi olsa bile fark etmez. Ben sıralı bir cümle içerisinde virgül kullanma özgürlüğünü yine soru cümlesi içinde de getirebilir, karşınıza çıkarabilirim. Şimdi bu soru işaretimizin birinci göreviydi. Yani soru cümlelerinden sonra soru işaretinin kullanılması dedik. Biz bir de aynı zamanda bu işareti arkadaşlar kullanırken bilinmeyen ya da emin olunmayan ifadelerde ne yaparsınız? Parantezin içerisinde de kullanabilirsiniz. Yani emin olunmayan yerlerde kullanılır diyeceğiz. Mesela size şöyle bir cümle yazsam. Desem ki Yunus Emre, Yunus Emre'yi anlatırken yalnız parantez açıyorum. Doğum tarihine şöyle bir işaret koyuyorum. Hatta ölüm yılına da şöyle bir işaret koyuyorum ve kapatıyorum. Sizce ben burada niçin kullandım? Birincisinde Yunus Emre'nin doğum tarihinin bilinmediğini, ikincisinde Yunus Emre'nin ölüm tarihinden emin olunmadığını anlatmış oluyorum. Yani bilinmeyen ve emin olunmayan, bilinmeyen ve net olmayan anlamını kazandırmak için parantez işareti içerisinde yine soru işareti kullanma özgürlüğüne sahibiz. O zaman soru işaretinin görev alanlarında aslında bizi en çok ilgilendiren nokta gördüğümüz gibi neymiş? Soru anlamı sağlayan veya soru anlamı sağlamasa bile soru eki ya da sözcüğü barındıran yere soru işareti getirmek gerekliliği. Şimdi soru işaretiyle ilgili değerlendirmelerimizi bitirdik. Geliyoruz ünleme. Soru işaretinin bir görevi daha var ama ben onu çok rahat bulacağınızı bildiğim için hani e, yine e, doğum ölüm tarihleri içerisinde çoğu kişinin mezar taşlarında da aynı şekilde geçerlidir biliyorsunuz. Kullanılır. Yine bilinmezlik anlamına geldiği için tekrar tekrar yazmayalım. Yedinci işaretimiz ünlem işareti adıyla adlandırdığımız işaretimiz olacak.
Bu işaretimiz, ben size daha önce sözcük türü ünlemden bahsettim bir. Sonra ünlem cümlesi adı altında yine bir cümleden bahsettim iki. Şimdi onları aslında harmanladığımız bir işarete dönüştüreceğim. Yani aslında ünlem dediğimiz sözcük türü ve ünlem cümlesi adıyla adlandırdığımız cümlede ünlem işaretini kullandığımızı biliyorsunuz. Bir hatırlayalım. Birinci ve en önemli görevi de o zaten. Yani duyguların ifadesinde kullanılan sesleri alıyorsunuz. Duyguların ifadesinde ne işareti kullanacağım şimdi de? Ünlem işareti kullanacağım. Mesela ah dedim. Sonra cümlem şöyle devam ediyor. Elim yandı. Bu cümle içerisinde kullanmış olduğum ah'tan sonra ünlem işaretini kullanma gerekçem nedir dersem, benim bir duygum var orada ah derken. O duyguyu ifade eden sözcüğümüz olan ünlemimi kullandım. E dolayısıyla benim burada soru işareti, şey, ünlem işareti kullanmam yanlışlık değil. Sonra seslenme ve hitap belirten yargılarımız vardır. Seslenme ve hitap belirten o yargılarda yine ünlem işaretini kullanma hakkını vereceğim. Mesela ey Türk gençliği derken bu cümle içerisinde kullanmış olduğum ey Türk gençliği seslenmesinden sonra ünlem işaretini kullanabilirim. Ya da sadece ey diye seslenmiş olsaydım da ünlem işaretini kullanma özgürlüğüm vardı. Üçüncü olarak değerlendirdiğimizde arkadaşlar biz doğrudan aktarılan yansımalarda yine ünlem kullanabiliriz. Doğrudan aktarılan yansıma. Mesela ne demek istediğimizi yazalım. Kapı pat diye kapandı. Bu cümle içerisinde benim tırnak işareti içerisine alıyor olmam zaten doğrudan bir aktarım yaptığımı gösterir. Tırnak işareti içerisinde kullandığım ise bir doğada ses. Bu da onun doğrudan aktardığımız bir yansıma olduğunu gösterir. Ve bu yansıma sesten sonra da gördüğünüz gibi ses ifadesi, ki sesler de biliyorsunuz anlık duyguları veya e, yansımaları ortaya koyar. E bu da ne yapmış olacaktır benim için yine? Ünlem işaretini gerektiren yere dönüşecektir. Ünlem işaretinin tıpkı sözcük türü ünlem gibi düşünülmesini istiyorum. Sözcük türü ünlemde nasıl kullanıyorsam aslında burada da onu devam ettiriyorum. Şimdi ünlem işaretinin arkadaşlar kullanım alanlarından bir diğeri de şu. Eğer parantez içerisinde ünlem kullanacaksanız, parantez içi ünlem aynı zamanda alay, yergi gibi anlamlara gelir. Anlamları taşır. Ben parantezin içerisinde ünlem kullanıyorsam bu anlamlara getirerek kullandığımı da aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Şimdi ne demek istediğimizi gözden geçirelim. Diyorum ki e, futbolcu, şimdi bir cümle yazıyoruz. Futbolcu başarılı performansıyla stadı ayağa kaldırdı şeklinde bir cümle yazıyorum. Stadı ayağa kaldırdı. Şimdi bu cümle içerisinde kullandığım yargıyı bir incelersek. Öncelikle arkadaşlar, futbolcu başarılı performans derken ben orada başarılının hemen yanına ünlem koyuyorsam aslında şunu söylemek istiyorum. Hiç de başarılı olmadığını. Yani normalde kullandığınız günlük hayatınızda o mimiklerinizle desteklediğiniz, ses tonunuzla vermek istediğiniz mesajı biz yazı diline geçirdiğimiz anda işaretlerle sunmak zorundayız. E bu işaretim de burada ünlem işaretine dönüşüyor. O zaman ben aslında orada alay ettiğimi, hani böyle mimiğimle veririm, ses tonumdaki o alaysı ifadeyle veririm. Yani aslında günlük hayattaki konuşma dilinde yapamadığımı yazı diline ne ile dökeceğim? Ünlem işaretini parantezin içine alarak, yani bu şekilde izah etmiş olacağız. Evet, ünlem cümlelerinin bir özelliği vardı. Onu da hatırlayalım isterseniz. Hani içerisinde hiç ünlem geçmezdi. Yani benim duygularımı ifade eden özel bir kelime kullanmadan da ben ünlem cümlesi yapabiliyordum. Peki ünlem cümlesi dediğimiz cümlelerin sonuna da yine ne yaparsınız? Ünlem cümlesinde yine bu işareti kullanabilirsiniz. Mesela diyorum ki ne yaptığının farkında mısın sen? Ya da ne yaptığımı zannediyor bu şeklinde. Burada kullanmış olduğum kelimeye baktığımızda farkındaysanız benim bir duygum söz konusu. Ve bu duyguyu aktarırken yani öfkem var, sitemim var. Hatta bazen böyle bir ses tonundaki o kalkışmayı hissedebiliyorsunuz. Dolayısıyla ne diyeceksiniz siz bu duruma? Ünlem işaretini gerektirir diyeceksiniz. Ünlem işareti ile ilgili değerlendirmemizi yaparken dikkatli olmamız gerekenler bunlar. Yani özetle biz klasik bildiğimiz sözcük türü ünlemi kullanırken yaptıklarımızı şimdi ne yapıyoruz? Bir işaret birim olarak karşınıza getiriyoruz, o kadar. Ve geliyoruz arkadaşlar sekizinci işaretimize, yani düzeltme işareti diyorum. Yani şu şapka işaretinden bahsedeceğiz. Şimdi bir klasik ön yargı, daha doğrusu klasik bir e, yerleşmiş kanı var diyelim. Şöyle deniyor ki düzeltme işaret dediğimiz işaret, yani şapka işareti Türkçe'de yoktur, kaldırılmıştır, kullanmaya da gerek yok. Şimdi böyle bir ifadeyle yerleşmiş kafanıza ama Ö S Y M'nin T Y T'yi ilk defa karşımıza getirdiği bir yılda bize örnek bir sınav yayımladığını gördük. Bu yayımlamış olduğu örnek e, T Y T'de düzeltme işaret dediğimiz işaret olan şapka işaretini bize sınav sorusu olarak da sordu. Yani soru olarak karşımıza getirebilecek kadar önemli gördüğü bir işaret. Yani bırakın kaldırılmış veya yok denmeyi, soru olarak gelebilecek bir işaret olduğunu unutmayalım.
Şimdi öncelikle arkadaşlar bu işaretin kullanım alanlarından birincisine başlayalım. Tabii benim şimdi kullanacağım tabir aslında Türkçe bir tabir değil. Yani bizim dilimizde Arapça ve Farsçadan geçmiş olan bazı sözcükler vardır. Bu sözcüklerin aldığı bir i vardır. Buna nispet i'si denir. Nispet i'si ile iyelik artı hal eki adıyla adlandırdığımız ekler karışabilir. Karışmaması için ne yapacağız? Karışmasın diye nereye kullanacağız arkadaşlar? O nispet i'sinin üzerine kullanacağız. İ'sinde kullanılır. O zaman biz Arapça ve Farsçadan geçmiş olan, dilimize geçmiş olan bazı sözcükler görüyoruz. O sözcüklerdeki i'nin iyelik ve hal ekiyle karışmasını engellemek adına ne yapıyorum burada? Kullanabiliyorum. Mesela siyasi kelimesinde olduğu gibi, mesela edebi kelimesinde olduğu gibi, mesela tarihi kelimesinde olduğu gibi buralarda kullanma özgürlüğünüz var. Ama ben nispet i'si değil de iyelik ve hal eki kullanıyorsam, mesela desem ki e, Sultanahmet Camisi şeklinde bir cümle yazıyorum. Sultanahmet Camisi. Benim burada kullanmış olduğum camisi ifadesindeki i zaten iyeliktir. O zaman iyelik ekiyle o ek arasındaki farkı göstermek adına işaretin kullanılması gerektiği yer nispet iyilerinin olduğu yerdir. Bu birinci kural. Şimdi geliyoruz ikinci kuralımıza. Yalnız düzeltme işaretinin aslında kesinlikle olması gereken yeridir şimdi anlatacağım bölüm. Yani biz burada bu işarete ihtiyaç duyarız. Nedir oradaki duyduğumuz işaret ihtiyacı? Anlam karmaşası oluşturabilecek bazı sözcükler vardır. Biz o anlam karışıklığını gidermek adına neyi kullanmamız gerekiyor arkadaşlar yine? Bu işareti kullanmamız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Mesela ben size hala kelimesiyle hala kelimesi arasındaki anlam farkını diyelim ki öyle bir cümlede kullandım ama sizin anlayabilmeniz, o cümlenin anlamından çıkarabilmeniz mümkün değil. O zaman işaretin gerektiğine ihtiyaç duyarsınız. Bakın hala gelmedi. Peki ben bu cümle içerisinde ne demek istediğim net değilse hala hala. O zaman benim anlattığım şey daha henüz anlamına gelsin istiyorsam o işarete ihtiyacım var. Ama benim anlattığım gerçekten bir halaysa o cümle içerisinde tabii ki kullanma özgürlüğüm de kalkıyor. Ama bunun gerçekten hala olduğunu bana cümlenin devamı da söylemeli. Mesela ben size yar kelimesiyle yar arasında kullanabilirim.
Kar kelimesiyle kar arasında kullanabilirim. Ya da aşık kelimesiyle aşık kelimesi arasında kullanabilirim. Ya da adet kelimesiyle adet kelimesi arasında anlam farkını göstermek adına kullanmam gerekir. Aksi takdirde benim kurduğum cümle hele bir de esnek yapıya sahipse, benim anlattığım yargıda bir değişiklik ortaya çıkacaksa o zaman anlam karmaşası, biliyorsunuz ki hem anlatım bozukluğu hem de telaffuzda yanlış anlaşılmaya mahal verdiği için de noktalama yanlışlığı bunu gideriyorsa düzeltmek için bunu kullanmam şart. Bu özellikle uyarıyorum, yazım yanlışına sebeptir. Yani bu işareti kullanmamak burada yazım yanlışı oluşturur. Bir de arkadaşlar biz kalıplaşmış bazı sözler kullanırız. Kalıplaşmış sözlerde ki zaten siz yazsanız da yazmasanız da o işaret olsa da olmasa da ben onu anlıyorum. O zaman orada kullanmanıza gerek kalmayacaktır. Yani sırf o işaret var diye onu oku, öyle okumuyorsunuz ki o işaret olmasa da öyle okuyacaksınız. Kalıplaşmış sözlerde kullanmanıza gerek yok. Yani kağıt derken burada kullanmanıza gerek yoktur. Zaten kağıt okurken hiç kimse o işaret yok diye kağıt, kağıdı kaba yani kalın sesli olarak okumayacaktır. Ya da Kazım derken veya rüzgar derken olduğu gibi, yani bu işareti kullanmak zorundasınız değil, bu işarete gerek yoktur'u ifade etmiş oluyorum. O zaman düzeltme işaret dediğimiz işaret yani şapka işareti kaldırıldı ifadesini kaldırıyoruz. Bu işaretin kullanılması gereken yerler ve kullanılmasının gereksiz olduğu yerler sınıfı yapıyoruz. Kullanılması gereken birinci yer aslında daha çok bir sözcüğün Arapça mı Türkçe mi olduğu arasındaki farkı göstermek gibi. Yani nispet iyisini iyelik var ekiyle karıştırmayı engellemek adına kullandım. İkinci ve en önemli yer, hatta sorularda karşınıza gelecek yer, anlam karmaşasını gidermek amacı taşıdığı yerdir ki kullanmazsak anlatım bozukluğuna kadar giden bir ilgi var. Üçüncüsü kullanmamanıza ya da kullanmanıza gerek olmayan, kullanmamanız gereken yer, o da kalıplaşmış sözlerde ki bu yine yabancı bir dilden girmesine rağmen bu cümlenin anlamında zaten çok net bir şekilde ne anlatıldığı belli olduğundan kullanılmaması gereken yerdir diyeceğiz. Bununla birlikte arkadaşlar sekizinci noktalama işaretimizi geride bıraktık. Diğer dersimizde diğer noktalama işaretlerimizle birlikte devamını getireceğim.
İş yaşamına en yakın üniversite. İstanbul Okan Üniversitesi.